Pardon, geçmem lazım. Çok pardon.
Hey beyefendi nereye? Hop! Dur! Hop!
Hey dur! Kaçma! Aç yolu! Çok pardon. Çok pardon. Çok pardon, özür dilerim. Yağmur!
Yusuf!
Gel! Ya gel!
Yusuf senin ne işin var?
Sadece dinle, sadece dinle bak. Ben babanla ilgili yeni bir bilgi öğrendim.
Babamla ilgili mi?
Evet. Baban o gece ölmek istemiş.
Ne?
Kendini öldürtmeye çalışmış.
Yusuf, babam niye böyle bir şey istesin?
Bizim yanında kaldığımız kadın vardı ya o gün.
Meral.
Evet. Ben Meral'i cenaze fotoğraflarında gördüm.
Nasıl yani? Meral cenazede miymiş?
Evet. Babanla konuşmuş, baban öldürülmeden önceki gece Meral'le konuşmuş. Kendisi bana anlattı. Her şeyi anlattı bana. Baban ondan kendisini öldürmesini istemiş.
Yusuf, babam niye böyle bir şey istesin?
Babanın katili hala dışarıda. Ne olur gitme, tamam mı? Sakın gitme. Ben sana her şeyi açıklayacağım. Merak etme beni.
Yusuf.
Merak etme.
Gel buraya.
Açıklayacağım. Ben sana her şeyi anlatacağım.
Kes sesini. Kes sesini.
Yusuf ne oluyor?
Gitme.
Gel. Geç şöyle. Geç.
Gitme.
Geç.
Vallahi insanın sizin gibi bir avukatı olması şahane bir şey.
Günümüz dünyasında hala yeri olmayabilir ama mahcup olmayı bilmek hala bir erdemdir Yusuf. Ayrıca sen ortalığı ayağa kaldırmadan birini sevmeyi beceremiyor musun?
Sanırım beceremem.
Hapse girebilirdin.
Yok, hapse girmez. İkimiz de biliyoruz bunu. Arkamda siz varsınız çünkü.
Biz senin bu özgüvenini ne yapacağız acaba?
Bence siz de beni seviyorsunuz.
Ziyaretçin var. Tamam. Bizim işimiz bitti sanırım.
Sağ olun.
Gitmemişsin.
Gidemedim. Aslında sana çok sinirlendim. Hatta söylediklerine de inanmadım. Ama sonra ya gerçekse dedim. Ya doğruysa söyledikleri. Bu ihtimali göz ardı edip gidemedim.
İnandın yani bana.
İnanmak değil bu, şüphelenmek. Söylediğin hiçbir şeye tam olarak ikna olmadım. Sadece anlamaya çalışıyorum.
Tamam, sinirlenme.
Babam gerçekten kendini öldürtmek mi istemiş? Ölmek mi istemiş yani?
Maalesef yani Meral abla öyle söylüyor.
Nasıl olmuş peki?
O gün cenaze fotoğraflarına bakıyordum ben. Sonra Meral ablayı gördüm. Gittim buldum onu. Konuşmak istedim. Karakolda konuşabildik.
Karakolda mı?
Ya o orası biraz uzun bir hikaye. Neyse. Orada ne iş olduğunu sordum. Önce konuşmak istemedi, çekindi ama sonra anlattı o geceyi.
Hangi gece?
Baban Meral ablayı arabaya almış. İnşaat alanına götürmüş. Kendisini öldürmesi için para teklif etmiş.
Bu saçmalık, benim babam niye böyle bir şey yapsın ki?
Ya adam elini beline götürdüğü zaman ben korktum. Ya her gün gazetede kaç tane olay okuyoruz. Şaşırdım tabii. Sonra silahına davrandı. Silahı çekince kaptım elinden silahı. Dayadım başına. Geberteyim lan seni dedim. Şaşırdım, o da bana demez mi? Öldür beni. Nasıl çıktığı kadar bağırdı. Öldür beni diye. Yalvardı adam resmen onu öldüreyim diye ya. Yüklüce para teklif etti. Almadım. Zaten üç buçuk atmış. Belli de etmiyorum ona tabii. Hiç bozuntuya vermiyorum. İttim oradaki çukura rahmetliyi. Arkama bile dönmeden söylene söylene gittim. Bir daha hiç geri dönmedim.
Saçmalık bu. Benim babamın o kadınla ne işi olur? An geliyor. Kendimi daha kötü hissedemem herhalde diyorum. Sonra öyle bir şey oluyor ki. Evet diyorum, daha da kötüsü varmış.
Özür dilerim Yağmur.
Bunun seninle bir ilgisi yok ki.
Ben sen iyi ol istiyorum. Gerçeği bulmak istiyorum.